Bir perşembe sabahından daha günaydın.
Günaydınlar efendim.
Nasılsınız hocam?
Bomba gibiyim. Piyasalarda bomba gibi, tahviller bomba gibi, Trump <laughs> bomba gibi, her şey patlıyor.
<laughs> Her şey patlıyor, evet.
<laughs> Evet.
Evet, yeni yıla biraz hızlı girdik sanki ikinci haftasına itibaren. Bu hangover bitti insanlarda.
Evet.
Piyasalara döndüler.
Biraz da şey çöküyor hafiften. Riskler çöküyor. O Trump iyimserliğiyle herkes bir parti yaptı.
Evet.
Trump trade denen bir terminoloji çıktı falan.
Hı hı.
Şimdi Trump trade'in öbür tarafı ortaya çıkmaya başladı yavaş yavaş.
Şimdi şeye bakıyorum, genelde ana konu o gibi biraz. Yani risk off, safe haven on denebilir. Hani öyle, öyle bir hikaye var.
Aynen, aynen, aynen öyle. Çok güzel. Yani tam tarif etti.
Ha. Hı hı. Hem kripto tarafına gene geliriz. O zaten neredeyse birebir yansıması gibi davranıyor şu an. Hani e, korelasyon pozitif.
Evet.
Ve benim orada gördüğüm bir bono piyasasında sağlam bir sell-off var. Yani bonoyu bono tahvil piyasası satıyorlar.
Evet.
Faizler yükseliyor. Yeni yıl öncesindeki Fed retoriğiyle birleşti. E üstüne bir de şey geldi, tutanaklar geldi.
Evet, birleşti tamamen.
Hı. Anlamlı bir şey yok, bir veri akışı yok ama bir taraftan <laughs> Çin'e bakıyorum. Çin deflasyonist ha, deflasyonist evren baskılıyor riskli varlıkları.
Orada sorun, e, aynen, evet.
Böyle olunca değerli metallerde ufak tefek bir hareket var.
Evet.
Biz T L olarak ve Türkiye olarak bundan etkilenmiyoruz. Biraz şeyin dışındayız.
Hmm, yani gelecek o zaman.
Yani evet, evet gelecek aynen hani.
Evet, yani şimdiye kadar bu tırnak içinde teğettik ama yani bence gelmemesine imkan yok yani bu şekilde.
Evet. Kesinlikle bizim evet yani bizim elimizdeki konuların betaları daha yüksek ya şu an.
Böyle giderse. Hmm.
<laughs> Daha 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 survival şeylerle mücadele ettiğimiz için <laughs> hani
<laughs> Burası da T'den B'ye gelmek biraz zor ama gelecek. T R'den B, B T'ya.
<laughs> öyle diyelim.
<laughs> Evet.
Size bırakayım ufak ufak sözü.
Evet.
Zaten hani kabaca bir özetledim. Sonra konuların altına tekrar birlikte devam ederiz.
Okey. Şimdi bence ya haftanın konusu, yani nereden baksam masada dönüp dolaşıyorum, dönüp dolaşıyorum, tahvil getirilerine çıkıyor.
Hı hı. Hı. Evet.
Bütün her yerde. Yani sadece şeyde değil, Amerika'da değil. Bir kere Amerika'da hiç olmayan bir şey oldu farkındaysan.
Hı hı.
Fed yüz baz puan düşürürken faizleri, tahvil getirileri yüz baz puan yukarı çıktı.
Hı hı. Evet.
Yani bu tarihinde olmamış bir şey. Bir, bir asabiyet var burada.
Hı hı. Hı.
Şimdi neden bütün dünyada ve Amerika'da tahvil getirileri yükseliyor? Bir sebepleri, bir de sonuçlarına bakmak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi verilere bakarsan şeyler dört yetmiş beşten döndü on yıllıklar.
Evet, aynen öyle.
iki yıllıklar dört yirmi dokuz, şey otuz yıllık beşe dayandı.
Beşin üstünde.
Geçti mi beşi? Ben bu sabahlere bakmadım.
Evet. Kör de bozuldu.
Evet.
Kör gene bozuldu. Yani getiri eğrisi gene bozuldu yani.
Evet. Aynen öyle.
Hı hı.
Sebepleri belli. Yani bir gelecek için şimdi öyle bir yıl geçirdik ki Fed'in söyledikleriyle geleceğin bir kısmını öngörebiliyorduk. Hı hı. Şu anda Trump faktörüyle birlikte gelecek için öngörüler biraz daha flulaştı. Onun için bir gelecek için bir asabiyet var. Bu bir. İkincisi tabii Trump. Yani bir sürü şeyi değiştirebilir Trump. Aynı zamanda da bu hem Trump faktörü hem de gelecek için asabiyet varken bu sefer de yatırımcıların on yıllıktan başlamak üzere uzun vadeli kağıtlarda getiri talepleri var o zaman. Yani bir risk primi var orada ve bu talep ediliyor piyasa tarafından. Onun için yükseliyor. Sadece Amerika değil, İngiltere son on yedi yılın en yükseğiydi şu anda. O da beşe geliyor. Neredeyse <clears throat> dört seksen on yıllık giltler. Avrupa'daki rakamlar bunlar kadar yüksek değil. beşlere yaklaşmamış ama yani hem Bundlar hem Out'lar, yani hem Alman bonoları hem Fransız bonoları, onlar da son yılların en yüksek seviyelerine e, ulaştılar.
Hı hı.
Japonya bir on sekiz elli.
Hı hı.
Yani bu sabahki tahvil getirisi. Yani son on beş yılın neredeyse en yüksek getirisi.
Hı hı.
Japonya'da bir de biraz önce bahsettiğim sebeplerin arkasından bir tane daha faktör var. O da B O J'un faiz arttırım beklentisi var. Bunlara tabii bir de yangına körükle gidiyoruz. Çin'i de ekle, çünkü Çin'in gevşemesiyle ortalık bir tahvil şeyine boğulacak.
Hı hı.
Ee, her ne kadar pek uluslararası piyasaya çık- çıkamayabilse bile, ki çıkma ihtimali de var. Bu kadar bollukta, bu kadar arz fazlasında bence risk premium arzusu yatırımcıların daha da artacağı için ne gösteriyor?
Hı hı.
Orta ve uzun vadeli tahvillerin getirileri bir müddet daha yüksek kalmaya devam edecek diye gösteriyor.
Birkaç şey söyleyeyim mi size? Birkaç metrik vereyim.
Tabii ki. Hı hı.
Tüm dünyaya bakıyorum.
Hı
Amerika, E M E A artı, artı Asya Pasifik.
hı.
Tümünde buna aykırı hareket eden, yani son üç, üç aylık, son üç aylık getirileri şu an hepsinde en tepede. Buna aykırı hareket eden birkaç ülke var. Bir tanesi şey South Korea, Güney Kore, Çin.
Biz.
Bizi görmüyorum burada şu an. Arjantin var. Yani diğer tümü son üç ayın hep en, yani highest high'da şu an yani.
Hı hı. Evet. Tabii.
Hepsi.
Tabii öyle. Yani bu tamamen gelecek için şey gösteriyor.
Hı hı.
Bir de tabii yani dediğim gibi arz fazlası var, faiz artışı beklentisi var, enflasyonun bütün dünyadaki o yüzde iki hedeflerine gitmeyeceğinin realizasyonu var veya en azından bir müddet daha yüksek kalacağı asabiyeti var.
Hı hı.
Bütün bunlar tabii bunu besliyor.
Hı hı.
Bunu beslerken tabii Amerikan dolarıyla diğer gelişmiş ülkelerin dövizleri arasındaki fark doları da kuvvetli yaptığı için. Bütün bunların hepsi böyle yangına körükle gidiyor. Hı hı. Dolar endeksi yüz dokuz. Yani pound yirmi dört, bir yirmi dördün altına düştü. Orası bir yirmi hedef. Euro'da bir hedef. Yani bütün, bütün bunlar e, bunu körüklüyor. Şimdi sonucu ne bunun? Hı hı. Kuvvetli dolar ve yüksek tahvil getirileri. Yani gayet basit bir sonucu değil mi?
Evet.
Yani bir kere bu bütün global olarak hisse senetleri için iyi bir haber değil.
Kesinlikle.
Aynı şekilde riskli varlıklar için de.
İyi haber değil. Yani sadece hisse senetleri değil. Altını biraz ayrıştırıyorum. Hı hı. Altına hem iyi haber hem kötü haber olabilir. Çünkü bir taraftan yüksek getiriler altının cazibesini azaltırken öbür taraftan da yüksek getirilere sebep olan asabiyet altına yardım ediyor safe haven olarak. Altın biraz ayrışabilir. Bitcoin altın kadar ayrışmasa bile biraz etkilenecektir negatif olarak. Bir de tabii ülkeler açısından bakarsam bu gelişmekte olan ülkeler için hiç iyi haber değil. Bizim için de iyi haber değil. Biliyorsun biz geçen programda yılın ikinci yarısından itibaren Fed'in gevşemek zorunda kalacağını ve bütün bunun dünya için iyi haber olabileceğini başta biz olmak üzere konuşmuştuk.
Hı hı.
Şimdi bir de bu rüzgarlar var. Onun için dikkatli.
Yani hala sizin o fikrinize katılıyorum ve bu bana şu an çok şey geliyor.
Ben de hala oradayım.
Yani oraya gidecek çok yolumuz var ve sanki konjonktür ve genel makro trend oraya gidiyor. Fed, Amerika dışında Fed ona gitmek zorunda kalacak yani maalesef.
Zaten Powell dediğim gibi hani sokakta tokatlayabilir diye bir şey yapmıştık ya biz. <laughs> Bir üfürmüştük ya. Ya zaten bastıracak.
Madison Avenue'da.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ama yani şimdiki resme bakarsan, yani şu açıdan bak mesela en azından.
Hı hı.
Şimdi bizim Eurobondlarımız yüzde yediler, sekizler, sekiz buçuklar, dokuzlara kadar kuponları olan şeyler.
Hı hı.
Şimdi siz bunu çok daha sağlam ve ratingleri çok daha yüksek ülkelerin ve corporation'ların Eurobondlarından yüzde beş alıyorsanız, yatırım yapılabilir seviyesinin iki üç derece altında bir ülkenin yüzde sekiz kuponlu tahvilini mi alırsınız, yüzde beşi mi alırsınız?
Hı hı.
Zaten tüzükleri itibariyle alamazlar.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Onun için çok iyi haber değil bu. E tabii yani şimdi ben bu derecelendirme konusu açınca çenemi <laughs> tutamıyorum. Yani bizim biliyorsunuz saraydan emirle kurulan ve işte onlar sıfırcı hoca, siyasi not veriyorlar, bize hep kötü bakıyorlar diye. Sen, ne olacaktı sanki böyle kendin pişir kendin ye derecelendirme tekeli kurarak A A A mı olduk? Bir, bir şey değişmedi. Yani kendi kendimize mi not verecektik?
Hı hı.
Neyse bu konu <laughs> biliyorsun benim iç yaram olduğu için devamlı oraya geliyorum.
Ya şunu, şunu çok kısa hatırlatayım. İnsanlar belki hani şimdi tam cümleyi şey yapamamış olabilirler. Fitch'in, Moody's ve S and P'nin verdiği kredi derecelendirmelerin kötü olduğu zaman biz kötü gidiyorken, yani hem kamu maliyesi anlamında hem faiz ve kur yönetimi, enflasyon yönetimi anlamında kötü gidiyorken bunu banka bankacılık sektörüne yansıması ve bunlar patır kütür biz not indirimi gördük o bir dönem.
Evet. Evet.
O dönemde de biz birileri çıkıp de, dedi ki hayır bunlar yanlış, bunlar sıfırcı hoca, biz kendi şeyimizi kuracağız dedi.
Evet, biz, biz kendimize vereceğiz. Evet.
Yani hmm. körler sağırlar birbirine.
Birbirini ağırlar.
<laughs>
Yani yerli milli derecelendirme kuruluşu derecelendirme nosyonunun ana fikrine aykırı bir şey zaten.
Evet. Ya bu kapalı devre bir kur para birimi belirlemeniz hiçbir konvertibilitesi olmayan bir para birimi gibi bir şey yani.
Tabii aynı, aynı öyle oldu.
<laughs>
Bir Arnavutluk öyleydi bir ara biliyorsun. Yani. <laughs> Kendime A A A verdim.
Bravo.
Ya ben çok güzelim. Değil mi? Yani bu tamamen böyle. Evet, buradan istersen Türkiye'ye geçebiliriz. Bir şey söylemek istiyorum.
Okey.
Yani bence ana tema şu anda bu tahviller. Hı. Şimdi Türkiye'de geçen biz programda bir gün önce yaptığımız için ıskaladık onu. Enflasyonumuz çıktı.
Doğru.
O zaten tüketildi piyasada. Onun için çok e, üzerinde konuşmak istemiyorum ama ya TÜİK yine e, abrakadabrayla Merkez Bankası'nın kırk dört hedefini tutturdu. Yani bir nokta sıfır üç değil de bir nokta on üç çıksaydı tutmayacaktı. kırk beş olacaktı onun üzerinde. Piyasada tabii enflasyon hesaplaması üzerinde bir sürü tartışma var. İşte ücretlilerin geçinme endeksi gibi falan olsun diye. Tabii ki haklı tarafları var bütün bunların. Ama şurada bir gerçek var ki son birkaç yılda TÜİK çok büyük bir saygınlık yitirdi. Yani bunun tamir olması lazım. Çünkü orası bu ülkenin bütün istatistiklerini üreten bir yer olarak bir güzide bir kurum olması lazım. Çünkü yaptığımız bütün planlar Hı. onun üzerine inşa oluyor. Maalesef bu güveni daha sağlamış değil. Yani
Zamanında Çin öyleydi.
evet.
Hiçbir veriye inanmıyorlardı yani.
Çin'inki tamamen abidik gubidikti ama evet. Onlar da bayağı bir atılım yaptılar. Yani hala bir sürü şüpheler var Çin İstatistik Ofisi'nin yayınladığı şeyler üzerinde ama bayağı da bir e, ilerleme yaptılar. Dünya standartlarına getirdiler hesaplama yöntemlerini. Tabii, tabii sadece hesaplama yöntemiyle bitmiyor bu iş. Datayı nasıl topluyorsunuz? Doğru data mı? Sepette ne var? Falan. Çok konu var. Orada derin bir konu hı hı.
Doğru söylüyorsun.
Ve bu konuyu çözecek merci de TÜİK'tir. Yani başka başka bir yer yok.
Evet.
Çıkan enflasyonun tartışmıyorum. bir sıfır üç, öbür tarafta şey İTO'nunki bir yetmiş dörttü. Yıllık bazda bakarsan on puan fark var İstanbul Geçinme Endeksi'nin şeyiyle yüzde elli beş, TÜİK'inki yüzde kırk dört. Yani bir, bir hayli bir, bir fark var ki o geçinme endeksi, yani insanların ne aldıklarıyla daha da alakalı. Bundan sonrasına bakalım yani ne olur? Bence evet, dezenflasyon süreci devam ediyor. Yani benim öyle bir süreçte olmadığımızı söylemiyorum. Tabii ki devam ediyor. Ocak, Şubat Merkez Bankası katılımcı anketinin birisi dört, birisi iki seksen beş bekliyordu Ocak ve Şubat için. Yani bunlar bu kadar yüksek çıkmazsa ve ondan sonraki aylar yine bire yakın çıkarsa hı hı. yani bir, gayet güzel, yani yirmili rakamlara dönebiliriz. Oradan göreceğiz. Ama hane halkının beklentisi var biliyorsun. Hı hı. Şimdi onların beklentileri çok yüksek oluyor. Yani reel sektör yüzde kırk sekiz bekliyor. Piyasa katılımcıları yirmi yedi, hane halkı altmış üç bekliyor ama bence daha önemli bir rakam var. Hane halkının enflasyonu düşeceğini bekleyen oranı yüzde yirmi, yüzde yirmi altı.
Hı hı.
Yani hane, hane halkının yüzde üçü enflasyon düşeceğine inanmıyor.
Evet.
Yani bu çok büyük bir rakam. Çünkü algı yönetiyorsunuz ve o beklentilerden de habire Merkez Bankası hayıflanıyordu. Gıda enflasyonu, ben beş tane kuruma bakıyorum. Çok farklı veriler geliyor orada. Yani TÜİK'in bir yirmi dokuz, İTO sıfır doksan üç, Türk İş iki buçuk. Ee, öyle yıllık yüzde ellilere geliyor aşağı yukarı bu beş kurumun ortalaması hala yüksek. Kira enflasyonu yüzde yüz altı. Kolay bir savaş olmayacak tabii orada enflasyonla ve maalesef her seferinde tekrarladığımız gibi o savaş sadece Merkez Bankası tarafından yürütülüyor para politikasıyla. Dün Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Şimşek konuşmuş. Hı hı. Da iki tane şey gördüm. Ben konuşmayı dinlemedim. Bir tanesi evet derdimizin büyük bir kısmını kira enflasyonunu teşkil ettiğini ki kim yarattı onu <laughs> gayet iyi biliyoruz. Kira enflasyonunun çözümünün de yeteri kadar konut arzı olmadığı için konut arzının fazla. Yani bu bana şey gibi yani daha, daha fazla inşaat, daha fazla beton, bizim teknolojiye gideceğimize daha fazla inşaat gitmemiz ve daha fazla enflasyon resmi uyandırıyor bende. Ama tabii bir cümleden çıkartıyorum bunları. İkinci cümlesini anlamadım. Hı hı. Kamu harcamalarını disiplin altına aldık. Mayıs'taki genelgeden itibaren daha hiçbir şey görmediğimizi burada defalarca her seferinde tekrarlıyoruz. Göreceğiz bakalım. Tekrar ediyorum, bizim hisse senetleri için ne olur? Yani Türk lirası ve faiz beklentileri aşağı yukarı solidifiye oldu Türkiye'de. Yani biz kırk bir kırk iki lira gibi yıl sonu ve yüzde otuz Merkez Bankası faizi ve otuzun biraz daha altında enflasyon gibi beklentiler şu anda herkes aşağı yukarı mutabık.
Geçen yayında söylediğimiz şeyler yani otuz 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 üçler civarında.
Evet. Evet.
Merkez faiz yıl sonu beklentisi de o, enflasyon beklentisi de o kabaca yani.
Hı hı. Evet, yani herkes de mutabık burada. Yani böyle çok ya hayatta olmaz falan e, diyen yok. İnşallah oraya doğru gidiyoruz. Hisse senetlerimiz için geçen sefer biraz daha iyimserdik. Biz ikinci yarısı için dünyada da şey, Amerika'da da özellikle gevşeme başlayacağı için bizim işimize de yarayacağım. Bizde de düşüyor faizler falan. Biraz ekonomik faaliyetinde artacağı varsayımıyla ikinci yarıdan itibaren özellikle Türkiye için iyimser konuştuk. Fakat bu tahvil getirilerinin yüksekliğinin ne kadar devam edeceğine de bağlı. Tabii. Yani şimdiki konjonktür biz değişir diyoruz. Mayıs'ta hala ben fikrimi değiştirmedim ama istemediğimiz kadar uzarsa bu tabii Türkiye'ye yaramayacak demektir. Ben hala her türlü geri çekilmenin BIST için fırsat olduğu kanaatindeyim. Yani özellikle dokuz bin lira doğru her türlü satış. Sanayi üretimini bekleyeceğiz yarın. O hep negatif çıkıyordu. Pozitif çıksa bile yani çok parlak geleceğini tahmin etmiyorum ama inşallah yavaş yavaş bir hareketlenme başlayacaktır orada da. Türkiye'de buradayım. Bir şey var mı Türkiye için söylemek istediğim?
Ekstra bir şey ekleyeceğim bir şey yok hocam.
Hı hı.
Belki Asya'yı konuşabiliriz. Sonra şu kripto, birkaç cümle kripto edeyim istiyorum.
Okey. O zaman ben, ben yine hemen tipik Amerika'dan gireyim istiyorsam.
Hı hı hı. Hı hı.
İlginç bir hafta başlangıcı ve sonu oluyor. Eğer hatırlıyorsak hafta başı şeyle başladı. Ya birdenbire ortalığı şey yorumları kapladı. Trump'ın asarım, keserim, yüzde altmış oraya çakarım, yüzde elli tarif buraya çakarım şeyini bütün yorumcular, hatta Trump'ın kadrosundan bile böyle hafif sulandırmaya, onlar konuşma ve merak etmeyin o kadar olmaz falan gibi yorumlar dolaşmaya başlayınca birdenbire bir iyimserlik geldi. Hı hı. O iyimserliğin arkasına dün adam şey çaktı. Ben ekonomik sıkı yönetimi ilan edeceğim.
Ya bu bayağı önemli bir konu bu aslında. Yani ben dün Amerikan hisse senedi piyasasının çok daha kötü reaksiyon vermesini beklerdim ki zaten bu çıkınca bir iyice çalkalandı ama sonra o kadar vermedi. Ya bunu tabii kendisine yasal yollar açmak için, bu tarifleri gacırt diye oturtturmak için gelir gelmez bunun için konuştuğunu tahmin ediyor piyasa. Grönland'dan tut Panama'ya, Kanada'dan tut Meksika körfezine, yüzde altmış tariflerden tut diğer böyle agresif politikalarına girersen yani belli ki bir asabiyet yaratıyor dünyada.
Hı hı.
Yani bunu biz yani şu yirmi Ocak bir an önce geçse de Şubat'ın sonuna doğru biraz daha öngörü, daha net öngörü sahibi olabilsek. Bunu zaten Fed'de de onu görüyoruz. Yani Fed hala bir indirim ki yılın yarısına kadar. Daha ondan sonra da başka yok gözüküyor yani.
Evet. Çünkü şeyi de projekte edemiyor Fed bir taraftan. Konu şeyin dışında biraz, yani kendi Amerikan lokal makrosunun da dışına çıkmaya başladı artık yani.
Tabii. Aynen öyle.
Hani bir bazı yerlerde belki tekrar savaş ekonomisi konuşulmaya başlanacak.
Evet.
Bazı yerlerde vergi vesaire falan filan. Kripto tarafına gelirsek orada riskli varlıklarla birlikte hareket ediyor. Orada öngördüğümüz birkaç bir şey vardı. Yani işte yüz iki, yüz üç, yüz beş falan bir stretch eder. Oradan geri gelir falan.
Evet.
Onları yapıyor şu an.
Bunu söylemiştik ama değil mi biz? Ee, geçen sefer çok iyimser bir şey hareket oldu.
Tam böyle söyledik.
Tekrar yüzün üzerine yüz ikiye falan çıktı.
Hı hı.
Biz halbuki geçen hafta daha range bound bir müddet veya hatta küçük bir düzeltme olabilir diye de konuşmuştuk.
Aynen. Tam şunu söyledik hocam. yüz beş yüz yediye stretch eder max oralar.
Evet.
Bir kere daha yapabilirse. Hı hı. Ama ondan sonra oradan bir sell off gelir. doksanlara kadar belki seksen beşe doksanın altına da şey yapabilir, sarkabilir.
Yani yine mi haklı çıktık yani?
seksen beşin altından da evet maliyetlenmeyi düşünebiliriz.
<laughs>
Tam onu yapıyor şu an yani.
Evet.
Tabii oradaki şey dediğim gibi çarpan, riskli varlıklardaki çarpandan biraz daha fazla. Bitcoin'in volatilitesi, oynaklığı gereği böyle oluyor. Bitcoin'in dışında diğerlerine bakıyorum, birkaç tane şey var. Hareket ve haber var. İşte Doge'deki hani Elon Musk'tan kaynaklı bir hareket var. Onun dışında Ripple hala şey.
Doge biliyorsun Amerikan parası olacak.
Evet. <laughs> Government efficiency'nin ötesine geçiyor artık yani <laughs> rezerv para birimi. <laughs> Diğer taraftan Ripple'da bir süredir şeyi konuşuyorduk biz, hani oralara tekrar E T F konusu gelebilir. Bir sonraki E T F Solana, Ripple.
Öyle bir takvim var mı?
E, takvim olarak yok ama şeyi görüyorum yani hani bu konuşmalar devam ediyor ve daha fazla şey haber olmaya başladı bu iş. Diğer taraftan S E C ve Ripple hikayesinde Ripple iyi kazandı gibi görünüyor ama bunun daha devamı var. Oradaki riskleri anlatmıştık yani bu yayında geçen sene sizinle yayında söyle, söyledim hatırlamıyorum ama şeyde üstünden geçmiştim Selçuk abiyle olan. Orada evet çok pozitif görünüyor. Hani biz de orada bir daha sıfır kırk sıfır ellilerdeyken Ripple <laughs> upside risk görüyorduk yani.
<laughs> O da, o da şuydu.
Evet.
Hani çok geri gelmişti. Market cap çok aşağıda kalmıştı falan filan. Şimdi orada S E C'nin kaybetmesi senaryosu emin değilim çok istenir mi? Çünkü o bu bir şey teşkil etmeye başlayacak.
E zaten yani şimdi Trump'ın politikalarıyla oraya doğru gitmiyormuş gibi, değil mi?
E,
Yani kaybedecekmiş gibi gözükmüyor.
e, evet yani şey.
Ya bilmezsin tabii de.
Aha, yani Ripple kaybedecekmiş gibi gözükmüyor diyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Evet ama işte o, bu, bu, bu genel beklenti bu. Ama diğer taraftan da şöyle bir şey. Eğer bu olursa yüz yirmi beş yüz otuz milyar dolar civarındaki market cap'lik bir ürün, Ripple'dan bahsediyorum, dört yüz dört yüz elliye beş yüze stretch edebilir. Bu iki, iki buçuk, üç x'lik falan bir rakam demek. Kenarda kalsın bu bilgi. Diğer tarafta E T F'leri de bunun altına yazın ne olur?
Genel olarak bütün kriptoya yardımcı olur mu? Mesela Ethereum'a.
Kesinlikle yardımcı olur. Kesinlikle yardımcı olur.
Hı hı.
Ama diğer taraftan şu da var. Bunun oraya doğru gitmesi bu sefer diğer kripto cüzdan sistemleri, exchange'ler ve ürünler. Yani işte launchpad'ler, DeFi, Web üç ürünleri falan, tümünde bu sefer kontrolünden bir tık çıkabilir.
Hı hı.
Emsal teşkil eder falan. Bunu ne kadar ister ondan emin değilim.
Hı hı.
Yani anlatabildim mi demek istediğimi?
Güzel konu.
Oradaki riski tekrar bir kere daha hatırlatmak istiyorum ama Ripple'ın E T F konusu güncel. Bir de şuna bakıyorum. Geçen hafta yine belki üstünden geçmişiz. Bir Malezya'da işte izinsiz sermaye piyasası faaliyeti kapsamında büyüklerden birkaçı ceza yedi ve kick out oldu yani ülkeden. Diğer taraftan Tayvan'da var. Tayvan yıl ortasına kadar biz kripto kanunu geçireceğiz gibi bir şey söylediler. Sonra regülatif adımlar devam ediyor. Türkiye'de de hızlanıyor bu iş biraz.
Evet. Hı hı.
En son şu kulağıma gelmeye başladı. Biraz şey underground bir bilgi. Yurt dışından Türkiye'yi hedefleyen kurumlar normalde birkaç şekilde login olabiliyorsunuz. Yani o işte iki F A ile yani Authenticator'la login oluyorsunuz.
Hı hı.
S M S ile login oluyorsunuz falan. O S M S servislerini Türkiye virgül B T K bloklamaya başladığını duyuyorum. Şimdi bu şey demek, hani onun nereye doğru gideceğine dair aslında koku veriyor.
Hı.
Çünkü biz bültende şunu görüyorduk.
Evet.
S P K bülteninde işte izinsiz sermaye piyasası faaliyeti yapan aracı kurum gibi görünen fraud scammer'lar var. Yani bir sürü F X tarafında, kaldıraçlı işlemde falan filan.
Evet.
O bültenin altına ekliyorlar şu an şeyi, kripto platformlarını. Tabii dediğim gibi yapanları. Neti nedir bu cümlenin? Neti şu, yani biz global akışta riskli varlıklarla birlikte hareket ederiz. Tahvil piyasasındaki faizin yükselmesi kripto için negatif. Orada bir miktar daha baskı bekliyorum aşağı yönlü.
Hı hı.
Onu da çarpanla diğer altcoin'lere de vurun, işte Ethereum'a vurun veya işte Solana'ya vurun falan filan.
Evet. E Ben yine de çok negatif buradan ses vermek istemiyorum insanın.
Ha.
Çünkü özellikle Trump asabiyetinden bahsettik ya.
Hmm. Hmm.
Bu arada Trump'ın hepimiz için iyi olan iki tane ana konusu da var. Yani bir tanesi vergilerin düşmesi, ikincisi deregülasyon.
Hmm. Hı hı.
Yani onları da hesaba katalım. Yani böyle çok ağlaşmıyoruz burada.
Ya şimdi şöyle oluyor bu arada. Şimdi biz bu yayınları haftalık yapıyoruz. Ama tabii gerçekleri de söylüyoruz. Ama diğer taraftan da bazen çok gerçek konuştuğumuzda da insanlar korkuyorlar bundan. Mesela geçen Selçuk abinin yayının altı bir baktım. Yandık, bitti.
Siz dünyamızı kararttınız. Hayır abi, böyle bir şey yok yani.
Yok.
Finalde trend devam ediyor. Hala uncharted territory'deyiz. Hala dikkat edin yani.
Tabii. Tabii.
Hani altmışlardan sonraki o hareket bambaşka bir hareket.
Tabii. Evet.
O hareket hemen evet doksana, doksanın altına falan geri gelebilir.
Evet.
Elbette realizasyon olur böyle işlerde.
Evet.
Ama oradaki ana trend yani bir,
Evet. Yani biz burada ana dalganın haftalık swinglerinden konuşuyoruz.
evet orada ben hala aynen yani orada hala ben hani yüz altmış, yüz, yüz ellilere gelen bir Solana'yı, üç binin etrafında olan bir Ethereum'u, otuz otuz ikilerin etrafında olan bir Avax'ı veya ne diyeyim hani on iki on üçlerde, on beşlerde olan bir Link'i gözü kapatır alırım, hala oralardayım.
Yoksa ana resim değişmedi, kabul ediyorum.
Hani onda bir değişiklik yok yani.
Ripple, Ripple, Ripple diyorsun. Bir de Ripple effect denen bir şey var biliyorsun.
Yes. Aha.
Biz şimdi yüksek tahvil getirilerinin global olarak hisse senetlere yar- yaramayacağından konuşuyoruz ama yani hem bir taraftan yani Amerikan hisse senetleri için konuşuyorum.
Hı hı.
Hem bir taraftan teknoloji rüzgarı, hem diğer taraftan Trump'ın vergi indirimleri ve deregülasyon, işsizlik verileri şahane gelmeye başladı tekrar. Yarın tabii önemli tarım dışı istihdam. Bunların ışığında bunlar tabii işsizlik verilerinin iyi gelmesi iyi haber kötü haber oldu piyasaya.
Hı hı.
Faizlerin yüksek kalacağını gösterdi ama ana bazda ekonominin tıkırında olduğu ve şirketlere yarayacağını da baz alırsam biz ne, yani hem yüksek tahvil getirileri global hisse senetlerine negatif etki yapacak diyoruz ama pozitif etki yaparsa bu sefer global olarak başta başına Amerika'nın çektiği hisse senetlerinin iyimser hale dönmesi kesin olarak kriptoya da yansıyacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Pozitif olarak.
Yanlış bilmiyorsam altı binden fazla Bitcoin'i var şeyin, El Salvador'un. Yani ülke olarak biz de orada lisans bitmek üzere yani şirket kuruldu.
Hı hı. Evet.
İlk fazı geçtik. D A S lisansı oluyor ve anlamlı bir lisans yani o ekosistem için.
Çok iyi.
Şuraya geleceğim. Şunu konuşuyorduk. Diyorduk ki iki bin insan merkez bankaları bunu reddediyordu. De- dediğiniz deregülasyon ve Trump efekti ekleyeceğim bunu. Trump'ın bu stratejik rezerv fon hikayesini bu geçtiğimiz hafta Fidelity'de o on bir fonun bir tanesi o. Spot E T F fonlarından bir tanesi Fidelity. Tekrar hatırlatayım. Fortune'da çıkan raporlarına göre adamların iki bin yirmi beş yılında tekrar merkez bankaları El Salvador gibi davranıp bazıları her ne kadar legal tender yapmasa da yapmasa da Bitcoin almaya başlayacaklarını söylüyor ve bu yıl içerisinde bunu yapacaklarını söylüyor.
Şahane bir konu.
O yüzden de sakın yandık, battık, gittik falan değil.
Evet, ya şöyle bir analoji ekleyebilir miyim?
Hani lütfen.
Altını konuşurken geçen sene iki bin yirmi dörtte altının yüzde yirmi beş gibi çok parlak bir getiri vermesinin arkasındaki ana motor neydi?
Hı hı. Hı.
Merkez bankalarının alışıydı.
Evet.
Daha bir dolar görmedik kripto için.
Çok güzel bir şey söylüyorsunuz.
Yani müthiş bir potansiyel var orada. Ee, tabii yani yarın bütün merkez bankaları rezervlerinin dörtte birini Bitcoin yapacak <laughs> demiyorum ama ya zaten öyle bir şey olursa milyon dolarlarda görürüz herhalde yani.
Kesinlikle çok doğru söylüyorsunuz. Hı hı.
Evet, yani çok ağlaştığımız düşünülmesin diye böyle bir analoji yapma ihtiyacı hissettim.
Hı. Bu arada milyon dolarlarda görme tarafının bir de çok kötü bir etkisini söyleyeyim hocam.
Evet. Herkes milyoner olursa ne yapacağız mı diyorsun?
Yo, o ayrı da şimdi <laughs> şeyin terminalin fiyatlamasına bakıyorum.
<laughs>
Artık sıfır nokta yüz iki milyon gibi gösteriyor Bitcoin'in fiyatını. yüz iki, yani yüz iki bin, ben orada şey son rakamı görmek istiyorum.
Aa evet, tabii tabii.
Hani, hani üç yüz beşle mi kapattı, sekiz yüzle mi kapattı diyor.
O bir sıfır atarız canım.
Aynen sonra aynen sıfır atmaktan bahsediyoruz.
Biz şeyliyiz. <laughs> Biz tecrübeliyiz o konuda.
Peki. Peki bol bol kripto da konuştuk.
<laughs>
Umarım şey ne denir e, e, faydası olmuştur.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kısaca şeyi ekleyelim. Yani çok küçük konular bunlar.
Hmm.
Hani bahsetmeden geçmemiş olalım.
Hı hı.
Çin'deki müthiş dezenflasyon süreci devam ediyor.
Hı hı.
Pardon, deflasyon.
Deflasyon, evet.
Deflasyon e, diyeyim. E, üfe yanılmıyorsam yirmi yedi aydır negatifti.
Evet.
Yani hala öyle. Tahviller, bol likidite. Ben Bernanke'yi kiraladıklarını düşünüyorum.
<laughs> Süper.
Helikopteriyle beraber at saçacaklar oraya. Bu yuan ters <laughs> etki yapacak.
Süpersiniz.
Japonya'da da tam tersi. Çünkü aynı yere geldiler. İkisi de feci şekilde iç tüketimin artmasını <laughs> istiyorlar.
Hı hı.
Japonların şu anda bütün yapmak istediği şey ücretleri arttırmak. Yani maaşları arttırmak istiyorlar.
Hı hı.
Ve Japonya'dan biz bu sene birkaç tane sıfır nokta on falan diyor. Zaten bir yirmiye çıktı getirileri.
Aksiyon. Aynen.
Evet.
Okey. İyi toparladık hocam. Elinize ağzınıza sağlık.
Evet, yani Bitcoin için tekrar edelim.
Ha.
Biz haftalık şeylerden, rüzgarlardan bahsediyoruz.
Tabii tabii. Aha.
Ana resimde bir değişiklik yok.
Bir değişiklik yok asla yani. Okey. Teşekkürler hocam. Ağzına sağlık.
Hoşçakalın.
Görüşürüz. İyi hafta sonu herkese. Bay bay.